Bugün ayın yirmi ikisi. Evet, yirmi ikisindeki mesajımıza bakalım. İçimizdeki kapıları açmak. Doğru olanı yapmayı ve doğru yolda olmayı gerçekten istersen bunu gerçekleştirebileceksin. Seni yolundan şaşırtmak isteyen, yolunu kuşatan baştan çıkarıcı şeylere karşı koyabilmek ve onların farkına varabilmek için güçlü olmalısın. Tatlım. Araya tatlımı ben koydum. Her yolunu şaşırtmak isteyen baştan çıkarıcı şeyin üstesinden gelişin sana çok daha büyük içsel bir güç, dayanıklılık katar ve senin her şeyi sendelemeden karşılayabilmeni sağlar. Benim yollarım çok tuhaftır der Yaradan. Ancak unutma ki sen resmin küçük bir parçasını görürken ben tamamını görürüm der Yaradan. Ben yaşam oyununda tüm oyuncuları görürken sen yalnız en yakınındakini görürsün. Her birine yolu gösteririm. Onlar da takip ederler ve bu büyük planda yerlerini alırlar. Böylece plan mükemmel bir şekilde gerçekleşir. Planın gerçekleşmesini izle ve onun ihtişamıyla sevin, gurur duy. Tüm olanı şükran dolu bir kalple kabul et ve gerçekleşen her şeyde benim elimi fark et diyor Yaradan. Günün mesajı alın içinize kapıları açmak için ve günün sorusu. Biliyorsunuz bunları pandemi sürecinde çok sevdiğim bir danışanım kendisi elleriyle hazırlayıp ben Access sorularını her gün size yaptırıyorum diye. O da bundan ilham alarak Aynur ablacığım, beni abla gibi de severdi, kulakları çınlasın. Aynur ablacığım, senin için bu kartları hazırladım. İstersen çekebilirsin. Evet, hadi bakalım. Günün harika sorusu bize gelsin. Gaziantep'e sevgiler. Gaziantep'e sevgiler. Evet. Seçiyorum. Seçtim.
Paranın, aşkın, asaletin, farkındalığın tümü bize neşe, kolaylık ve ihtişamla gelse ne olurdu? Benimle birlikte içten ve hissiyatla söyler misiniz? Paranın, aşkın, asaletin, farkındalığı. Paranın, aşkın, asaletin, farkındalığın tümü bize neşe, kolaylık ve ihtişamla gelse ne olurdu? Bir daha söylüyorum. Paranın, çok inanarak ve hissederek söyler misin lütfen? Paranın, aşkın, asaletin, farkındalığın tümü bize, bize neşe, kolaylık ve ihtişamla gelse nasıl olurdu? Evet, hazır mısınız? Evet, hazır mıyız? İkincisi, üç tane çekeceğim. İçinizden seçebilirsiniz. Üçünü de sorabilirsiniz, tamam mı? Daha önce olmadığım ne olursam, daha önce olmadığım ne olursam, potansiyelimdeki, özümdeki yetenek ve oluşumun ortaya çıkmasını sağlarım. Benimle birlikte söyle lütfen. Hissederek, inanarak, merak ederek, içine duygu katarak, daha önce olmadığım ne olursam potansiyelimdeki, özümdeki yetenek ve oluşumun ortaya çıkmasını sağlarım. Tatlılarım, canlarım. Evet. Şimdi başka bir şey. Sevgili Almanya'daki özel dostum, bana Aynur Tümen kartları yaratıcısı, sabahları dinlediği programlardan ee, benim söylediğim olumlamalar, benim söylediğim sorular, bunlardan alıntılar yapıp onları kart olarak basan kişidir Astronia. Sonra kendi kartlarını da bastı. Benim şuradaki kartlarım hem kendi kartımdan hem onun kartından içimden geldi. Tamam mı? Bunlar fal değil, bilgilendirme kartları arkadaşlar. Bu kartları sağ olsun İsminden tut da yüzündeki buradaki iç tasarım, bu gördüğünüz resimler bilgisayarda falan. Ne kadar tatlı değil mi? Yani benim danışanlarım oturuyorlar, buna emek veriyorlar. Diyorlar ki bu Aynur Tümen'e çok iyi gider. Aynur Tümen bundan çok hoşlanır. Herkes de hoşlanır. Biri kalkıyor bilgisayarda kesiyor, biçiyor kartlar. Yani buna bir emek veriyor, üzerine yazdırıyor. Bir de kalkıyor bunun resimlerini tasarlıyor. Benden aldığı yazıları, kendisinin de ve şey de var. Sevil'in, Sevil. Mesela birkaç tane danışanımın bana gönderdiği, sevgili Sevil burada mı değil mi bilmiyorum. Sevil'in, Hande Orhun'un, üçümüzün söylediklerini birleştirip Aynur Tümen kartları olarak onların da izinleriyle. Böyle bir tane Aynur Tümen seçin. Bir de sonra Astronia kendisi Almanya'da astrologluk yapıyor. Sonra da bu bir tarafı astroloji içerik bilgiler, bir tarafı ee, kendi seçtiği olumlamalar. Bakalım Aynur Tümen ne diyor? Aynur Tümen'de. Günün kartı Aynur Tümen'den bir tane. Filmin adı Glitch, Glitch. Bilenler yazsın buraya. Eylemlerine dikkat et. Her etki karşıt büyüklükte tepki yaratır. Eylemlerine dikkat et. Her etki karşıt büyüklükte tepki yaratır. Sen ne diyorsan, sevgili Hande yazmış bunu. Benim kartım olarak çıkmış. Evet. Ve sevgili Astronia'dan da barış, benim ruhumda barış ve iyilik var. Yeni başlangıçlara hazırım ve rutin değiştirmeye gönüllüyüm. Merak ediyorum sonsuz ve sınırsız olasılıklar nelerdir? Anlaşıldı mı? Sizi seviyorum. Arkasında da gezegen konumlarıyla ilgili bilgi vermiş. Astronia'nın sayfasından bu kartları sipariş verebilirsiniz. Reklam değildir. Dostum, canım. Ben sevdiğim için bana katkı oluyor. Ben de ona katkı oluyorum şu anda. İnsan olarak. Hiçbir çıkar ilişkimiz yoktur. Sizi çok seviyorum. Harika, muhteşem bir gün olmasını seçiyoruz. Bugün neşe de, hayat enerjisi de, bolluk, bereket de hepsi bize akıyor. Şimdi bir tane de Miss Astro, Miss Astro. Reklam değildir yine. Kendim kullandığım için, sevdiğim için. Mini'yi de seviyorum, sitesini de seviyorum. Harika işler yapıyor. Evet.
Seçiyorum. O kolektife gelsin şu anda burada beni seyreden ve sonradan seyredecek olanlarla ilgili kim ne zaman dinlerse ona bu mesaj gelsin. Peki değnek beşlisi çıktı, kolektife geldi. Ne diyor? Bu kartı yirmi iki Mart tarihinde seçtiniz. Sıkı dur. Bugün değnek beşlisi kartı ile karşı karşıyasın. Bu kart birçok farklı yorumlaması olan bir karttır. Bu kart bize çatışma, rekabet ve mücadele anlarını hatırlatıyor. Etrafımızdaki insanlarla birlikte ya da bir mücadele içinde olabiliriz. Ancak bu mücadele bizi daha da güçlü kılacak ve ileriye doğru hareket etmemizi sağlayacak. Bu kart bizi hem fiziksel hem de zihinsel olarak test etmek için geliyor. Kendimize ve başkalarıyla mücadele etmek zorunda kalabiliriz. Ancak bu mücadele bizi daha da iyi bir yere taşıyacak ve bize yeni fırsatlar yaratacak. Bugünü değnek beşlisi kartıyla tam anlamıyla yorumlayacak olursak herhangi bir engelleme veya zorlu durumla karşılaşabiliriz. Ancak bu zorlukları aşabileceğimize ve daha güçlü bir şekilde çıkacağımıza inanıyoruz. Bize sunulan fırsatları değerlendirmeli ve hedeflerimize ulaşmak için azimle mücadele etmeliyiz. Unutmayın, hiçbir şey kolay değildir ve değnek beşlisiyle dolu bir gün geçirebilirsiniz. Ancak bu mücadele bizi daha da güçlendirecek ve hayatımızda yeni kapılar açacaktır diyor. Tamam mı? Ve sevgimde kalıyorsunuz. Sizleri seviyorum. Sevenleriniz çok olsun. Rızkınız bol olsun. Şansınız bol olsun. Önünüze çıkan bütün kapılar açılsın. Hafta sonunuz neşeyle geçsin. Hadi bakalım. Bye.